Ev yubiqhunne bima kesebu. Yahut yaptıkları işler yüzünden gemilerin içindekileri helak eder. Ve ya'fu an kesir. Birçoğunu da affeder, kurtarır. Ve ya'lemellezine yücadilûne fî âyâtina. Böyle yapar ki ayetlerimiz hakkında tartışanlar bilsinler. Mâ lehum min mahîs. Kendileri için kaçacak bir yer olmadığını. Fema utitum min şeyin femeta'ul hayatid dünya. Size verilen şeyler dünya hayatının geçimidir. Ve ma indallahi hayrun ve abqa lillezine amenu ve ala rabbihim yetevekkelun. İnanıp Rablerine tevekkül edenler için Allah'ın yanında bulunan mükafat, ödül ise daha hayırlı ve daha kalıcıdır. وَالَّذ۪ينَ يَجْتَنِبُونَ كَبَائِرَ الْاِثْمَ وَالْفَوَاحِشَ. Onlar ki büyük günahlardan ve çirkin işlerden kaçınırlar. وَاِذَا مَا غَضِبُوا kızdıkları zaman da hum yagfirun. Onlar affederler. وَالَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِرَبِّهِمْ. Yine onlar ki Rablerinin çağrısına gelirler. Ve akamus salate, namazı kılarlar. Ve emruhum şura beynehum, işleri aralarında danışma iledir. Ve mimma razaknahum, kendilerine verdiğimiz rızıktan yunfikun, hayır için harcarlar, infak ederler. Vellezine iza asabehumul bagyu, bir zulüm ve saldırıya uğradıkları zaman hum yantasirun, kendilerini savunurlar. Ve ceza'u seyyiyetin, kötülüğün cezası seyyietüm misluha, yine onun gibi bir kötülüktür. Femen afa ve aslaha, kim affeder, barışırsa fe ecruhu alallah, onun mükafatı Allah'a aittir. İnnehu la yuhibbu zalimin, doğrusu o zalimleri sevmez.